Hepinize merhabalar arkadaşlar. yedi yazdı mega kutudan. Kerem açtı mega kutudan. yedi yazdı arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Ben basıyorum, iki kala- kalacak. Ondan sonra sen bas, tamam mı Kerem? Bekle. Sus. Şimdi basmam. Şimdi kim çıkıyor? Bas. Nani! Nani, çık Nani çıkıyor. Diğer diğer karakterime basacağım. Bekle Kerem.
Ben
Ben Daryl'ın çıkacağını biliyorum ama bas. Gale! Bu sefer de Gale çıktı. Mükemmel bir şey bu ya. Mükemmel bir şey bu ya.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Mükemmel bir şey arkadaşlar. Mü- yazayım şuraya. yedi yazdı.
Nani.
Nani ve Gale ve Gale. Nani. Nani ve Gale çıktı arkadaşlar. Yuh. Çok mutluyum. Bay bay.